Galiba. Ee, şimdi ben bugün program öncesi biraz e, fotoğrafçılık, tabii aslında ben de medya sektörünün içerisindeyim ama fotoğrafçılık çok farklı bir alan. Hele bunu sanat olarak icra etmek daha bambaşka bir e, durum. Biraz şöyle bir araştırma yaptım. Mesela Türkiye'de bir e, fotoğraf sanatçıları e, federasyonu'nun ol, olduğunu duydum.
Var.
Çok e, memnun oldum açıkçası. Yani Türkiye'de bu fotoğraf sanatçılığı kavramının oturuyor olması, Avrupa gibi ciddi anlamda bir sanat olarak algılanıyor olması beni memnun etti. Ancak orada şöyle bir araştırma yaptığımda, ismini de vermeden geçmek istemiyorum. Bir araştırma öğretim görevlimizin bir şeyi var. Paylaşmak istiyorum müsaadenizle. Çünkü hakikaten akademik bir çalışma yapmış Oya Hanım. Evet, Oya Hanım diyor ki çalışmasında san, fotoğraf genç bir sanat. Türkiye'de fotoğrafçılık sanatı genç olarak, genç bir sanat olarak algılanıyor daha doğrusu. Ama orada e, hocamızın şöyle bir ifadesi var. İşte fotoğrafçılığın sanat olup olmadığı ile ilgili en büyük tartışma, en büyük handikap şu. Biliyorsunuz sanatçı ve sanat dediğimiz olay e, bir, bir şeyleri ürettikten sonra e, sanatçı ne yapar? O arz ettiği ya da e, kamuoyuna sunduğu sanat eserini daha fazla kitlelere yaymak ister. Ve o sanat eseri maddi anlamda da değer buluyorsa bu bir sanattır. Yani nedir işte bugün bir e, Pablo Picasso'nun tablosu örneğin. İşte nedir? Dünyaca ünlüdür. Bir Van Gogh'un eserleri dünyaca ünlüdür. E, şimdi fotoğrafçılık sanatında da böyle bir tezatlık var. Türkiye'de tam olarak e, fotoğraf, çektiğiniz fotoğraflar maddi anlamında tam olarak bir oturmuşluk göstermiyor. Dolayısıyla o zaman işte öğretim görevlileri ikiye ayrılıyor. Güzel sanatlarla uğraşan e, akademisyenler diyorlar ki işte fotoğrafçılık, evet bunu çekiyor fotoğrafçı, e, içsel duygularını da aktarıyor.
Hı. Evet.
Belki hani bizim bildiğimiz o kalıp vesikalık gibi çekmiyor. Farklı farklı e, perspektiflerden kendisi sanatla harmanlıyor. Ama maddi bir değer bulmadığı zaman bu sanat oluyor mu? Sanat eseri e, terimine oturuyor mu? Burada böyle bir sıkıntı olarak algılanmış bir durum var.
Daha sonra bu belli bir insanların çabalarıyla, yoğun çabalarından fotoğrafçılık sürekli gelişti.
Evet. Evet.
seksenli, yetmişli, seksenli yıllarda siyah beyaz fotoğrafçılık yaygınlaştı.
Hı hı.
bin dokuz yüz otuz dokuzlu yıllarda galiba negatif pozitif e, fotoğrafçılık o zamanlar ilk defa öyle gelişme gösterdi galiba, değil mi?
seksen evet, icat olması.
bin sekiz yüz?
bin dokuz yüz otuz dokuzlu yıllarda.
bin dokuz yüz otuz dokuz.
Evet, evet, evet.
otuz dokuz yıllarında.
Hı hı. O günlerde tabii ki habercilikte kullanılıyordu, gazete haberlerinde.
Hmm, evet, gazete baskılarında.
Çünkü görsel bir olay, evrensel bir dili var.
Evet, kesinlikle.
Evet.
E, gören gözlere sahip olan herkes fotoğrafı baktığında bir fikir üretebiliyor o fotoğraf hakkında. Hatta e, gözleri görmeyen bir ressamımız var, ressam sanatçımız var Türkiye'de.
E, bunun gibi bölümlerin e, ve fakültelerden mezun olmuş bütün arkadaşlar makine mühendisliği bölümüne üye olmaktadırlar. E, şunu söyleyeyim, bizler on sekiz şube, elli beş il temsilciliği, kırk bir ilçe temsilciliğimiz, denetim bürolarımız, akredite olmuş laboratuvarlarımız, e, bunun yanında asansör kontrol merkezimiz gibi büyük bir aileyiz. E, üye sayımız, Uşak'taki üye sayımız yüz altmış dokuz kişidir. Bunun yanında öğrenci üyelerimiz de vardır. Uşak Üniversitesi'nde makine mühendisliği bölümü vardır. Buradaki öğrenci arkadaşlarımız da bize öğrenci üyelikleri vardır. altmış yedi kişidir. Bu üyelerimiz, makine mühendisliği üyelerimiz tekstil sektöründe, imalatta, doğalgaz, ısıtma, soğutma sektöründe, e, devlet kurumlarında, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü olsun, İl Özel İdaresi Uşak olsun, belediye olsun, özel kuruluşlar TÜPRAK'ta, buralarda çalışan üyelerimiz bulunmaktadır. E, toplam e, kişi sayısı yüz altmış dokuzdur ve giderek artmaktadır bu.